Bugün ayva tatlısı yapıyoruz. 5 tane orta boy ayvam var. Bir kabuk tarçınımız, 2 tane karanfilimiz, 1,5 su bardağı şekerimiz, bir tutam da reyhanımız var. İlk önce ayvaları ortadan bölelim. İç kısmının çekirdeklerini alacağız. Ki bunlar daha çok renk verdikleri için doğal renk veriyor. İlk önce kabuklarımızı ve çekirdeklerimizi tencereye döküyoruz. Altına taban olarak. Üzerine ayvalarımızı diziyoruz. Üzerine 1,5 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. İsteğe göre şekerini arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. İçine bir büyük kabuk tarçın, bir tutam reyhan. Reyhan da renk verecektir. Güzel bir aroma katacaktır. Fazla katmıyorum. 2 tane sadece karanfil atıyorum. 2 su bardağı da su koyuyorum. Aralara koyalım ki ayvaların üzerindeki şekerler pek erimesin. İçinde kalsın. Harlı ateşe alıyoruz. Harlı ateşte yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Ara ara kontrol edelim.
Şu an ayva tatlımız hazır, pişti. Sunuma geçelim.
Evet, ayva tatlımız pişti. Şimdi sunuma geçelim. Biraz da suyundan alalım.
Ben önceden krem şanti hazırladım. İsteyen krema da koyabilir. İsteğe göre. Hafif oluyor. Krem şantiyi önceden hazırladım. Üzerine koyuyorum süslemek için. Krem şanti torbalarıyla da sıkabilirsiniz. Böyle gelişi güzel de konulabilir. Üzerine bende ceviz olduğu için ceviz atıyorum. İsteğe göre yeşil fıstık, Antep fıstığı, fındık, ne varsa artık herkes istediği gibi servis yapılabilir.